Bye.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft serisinin 20.
Aa, tamam.
bölüm. Neyse.
Evet.
Bugün Ençe'yi bulduk bu arada.
Evet. Buldum.
Biraz uzun sürdü.
Evet.
Yarım saat falan sürdü. Aa,
Oo.
Bayağı aradık.
mouse gitti.
Arkadaşlar hile yaptılar sanıyorsanız hile yapmadılar. Hile yaptılarsa bile şu an hile ekranı açılması gerekiyor. Laz Ali'lerse.
<laughs>
Ne? Neylerse?
Laz Ali.
Kardeşim şu an Lazeri'nin Survival serisinde sandığı açıp yanlışlıkla şeyi göstermesini bahsediyor. Yanlışlıkla
He, anladım. Hayır!
kutusu.
Orta istiyor musun?
İsterim.
Ben de izledim.
Ne lan? Bu ne lan dayı?
Hayır hayır hayır. Yapmayın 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 abim, yapmayın yapmayın.
Merhamet edin efendim.
Merhamet edin efendim.
Abi sen nereye uçuyorsun?
Hayır.
He?
Lan nakarat meyvesi yiyebilirdim ya. Oo. Miau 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 miau.
Aa, şalkır şey düştü bana bir tane.
Hmm.
Oo. Ya!
Bakalım.
Düştü mü?
Ha.
Arkadaşlar Eydiem'e abone olmayı unutmayın.
Düşmedi.
Oğlum siz nasıl uçuyorsunuz oradan?
Hayır. Şalkırlar vuruyor. Havaya uçurtan bir eşya atıyorlar.
Uçuyor.
Vuruş. Yok. İyi değil.
Bir koyuyorlar havaya uçuyorsunuz işte.
Lan.
Lan!
Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Merhamet edin efendim.
Merhamet etmeyin efendim.
Hayır.
Allah Allah.
Eymen'in gırtlağını kestiler galiba, hiç konuşmuyor.
Lan.
Ha, öldüm ki.
Gittikçe daha kötü yerlere gidiyorum.
Hadi Şakir, aferin koçum. Abi niye tak tak diye vuruyorsun? Normal tık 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 diye vursana.
Ama baltanın vuruş süresi fazla.
Oo bravo Adalançez.
Bir tane şalkır yapabiliyoruz şu anda.
Adalan kes. Ha?
Eymen sende Adalançez var mı?
Tamam. Yok.
Yok.
Niye?
Olsa şaşardım zaten.
No no no.
Bravo Mate. Oo.
Aga şu an. Aa. No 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 no. No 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 no.
Hayır.
No no.
Evet.
Gok gok gok. Gok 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 gok. Aga özür dilerim ben öldürdüğüm için.
Hayır.
Ne oldu, ölüyor muydun?
Aha. Öldüm. <laughs> Şaşmamalı değil mi?
Aga bu arada Enderman farmları çok iyi çalışıyor.
Beni öldüğüme şaşmamalı değil mi?
Evet. Lan.
Bana niye ışınlandın?
Ben ışınlanmadım. Lan nereye ışınlandım şimdi? Lan yine aynı yere ışınlandım. Ne oluyor? Müge Anlı. Bu olayı çözebilir misin?
Ben gemiye doğru gidiyorum he. Gemideki elitra benimdir, sus.
Yöne yöne yöne. Yum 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 yum.
Elitra gemiden mi çıkıyordu?
Ha?
Elitra.
Evet evet, gemiden çıkıyordu.
Tamam, ben geminin oradayım.
Gemi mi var burada?
Evet, ben gemideyim şu anda.
Aga ama bir tane çıkıyor ya. O kötü.
Aa, iyileşme iksiri buldum.
Ah, şunu içme.
Uuu, elmas kazma çıktı.
Oha!
Sen niye geliyorsun ya?
Kırılmazlık 3. Ateş koruması 3.
Abim bak, bu elitra benim hakkım. Tamam mı?
Tamam. Şu iksir standını aldım.
Al al, ben iksiri aldım. Al gel.
Aga dur dur.
Al iksiri atmayı unuttum sana.
Lan şalkır kutusu yapak. Şalkır kutusu yapak lan.
Bende de var. 3 tane var bende. At bana, at bana.
Al iki tane.
Bir yudum al.
İki tane. Hoppa. Hoppa di hoppa di hoppa di hoppa di hoppa di. Ya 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 ya.
Aga bir tane odunun var mı?
Ha? Odunum yok. Lan.
Şalkır kabuğu buldun mu? Bir tane daha var mı şu anda şalkır kabuğu?
Yok. Aga yaptın mı şalkır kutusu?
Yapamadım. At bana.
Ney?
Odun.
Yok. Attım ya sana. Hepsini tüketmişsin.
Aga bir tane odun eksik.
Bir tane mi? Hayır.
Ejderha kafasını da alayım mı en azından, dur.
Bekle dur. Şey, dünyadan birazcık toplayacağım. No, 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 no. Hem kendim için hem senin için.
Ejderha kafası. Dur şurada da toplamam lazım.
Çiu, çiu, çiu. Aga 44 tane odun buldum şimdi. Çok lazım bize. Aga birazcık da elma topladım. Sana ışınlanıyorum şimdi. Aga al az. Azıcık. Aga buradaki sandıkları alsaydın ya, kafan iyi mi? Sandıkları. Aga sandık burada. Bağlanma laneti var pantolonda.
Lan. Şalkır nasıl yapılıyordu?
Ha, şalkır mı?
Aha.
Şalkır kutusu şeyle yapılıyordu. İki tane şalkır kabuğunu biri üst kısma biri alta, ortaya da sandık koyacaksın.
Sandık ver.
Sandık al.
İki tane değil mi? Gelmedi.
İki tane kabuk gerekiyor. Bir tane de sandık.
At bir tane daha sandık at. Dur bekle, atmadan önce bekle.
Aga yok ki sandık. Aga kazma da güzelmiş.
Aga benim kazma çok iyi ya. Ya bırak lan.
Lan tamir mi?
Bu benim.
Tamam almadım hiçbir şey. Kılıçta tamir var. Ona şaşırdım.
Ha.
Aga bir tane şey kazmada tamir vardı, onu kırdık mı? Ha?
Bilmem.
Meow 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 meow. Meow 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 meow. Meow meow. Aga video kaç dakika oldu?
Yok daha var, daha var. Aga.
Benimkini atsana. Benim şalkır kutusuna.
Al bomboş. Yeni, yepyeni.
Tamam.
Bir tane daha kabuk bulursak birkaç tane daha yaparız. Aga bu arada bir sürü şalkır yapmamız lazım. Bizim bulmamız lazım. O yüzden şu karşı ada bizim büyük adaya geçelim.
Aga elitrayı fazla kullanma çünkü elitraya tamir basacağız.
Neredesin lan?
Karşı adadayım. Büyük adalardayım.
Ha, uçtun mu?
Uçmadım lan. Teleport oldum.
Ha. Lan. Ha, aha, aha aga.
Ne oldu?
Şeyi buldum.
Neyi buldun?
Sandığın olduğu odayı. Uçurun beni. Uçurun, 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 uçurun. Biraz daha şey kasayım.
Aa. Milah diyor sanki ya. Bana milah diyormuş gibi geliyor.
Lan aga daha demin bug'a girdi oyun. Bloğun içinde sıkıştığım için yanlışlıkla hile yapmış gibi oldum. Miau miau. Miau miau. Uçur beni, uçur beni, uçur beni. Ay Allah razı olsun.
Aga sandıklar nerede?
Bulmuştum daha demin.
Sandık vermen lazım bana. Şalter yapacak malzeme var. Etim bitti benim. Et var mı? Et, et, et.
Etme.
He, bana tipi ol hemen bana.
Yok. Bitti bende. Aga nakarat meyvesi alsaydın ya.
Ha, şalkının içine bırakmıştım. Ya uzak bir yere ışınlanmayayım, bana yeter ya.
Ya. Ah tamamdır.
Ya dışa niye ışın? Ha, tamam. Ama niye dış?
Hadi. Hadi gel bakayım Tosunum.
Aga bir tane daha şalkır kutusu bulursam bu arada iki tane şalkır daha yapabiliyorsun.
Bismillah. Vay canına.
Burada şalkırları şeylere göre ayıracağız. Renklerini ayıracağız. Renklere göre eşyaları ayıracağız yani herkese.
Tamamdır.
Ya!
Oo, tamirli elmas kılıç.
Aga beni yanına çek.
Tamirli demir kazma.
At bana.
Bekle dur. Bana TP olma. Çok kötü bir yerdeyim.
Yes. Aha sandık. Tamirli pantolon buldum.
8. Tamirli pantolon.
Evet elmas ama.
Elmas. Bağlanma laneti yok değil mi?
Dümdüz tamir kırılmaz bir de. Dur bekle, benim iki tane daha şalkır yapma hakkım var.
Hay şansımı tüküreyim. Yapma be, yapma be.
İki tane daha şalkır yaptım aga, bir tanesi senin.
Nakarat meyvesi toplayacağım.
Hayır. Hayır, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum.
Oha, oha.
Aga beni yanına çekebilir misin?
Aga ben seni şu an yanıma çekemem.
Aa, tamam ölmedim en azından. Evet evet, vur beni.
Bazen vurmalarını istiyorsun değil mi?
Evet. Kade.
Hah.
Çek beni yanına.
Ya çekemem.
Al beni yanına.
Tehlikeli yerlerdeyken niye çekmiyorsun? No.
Bloğum yok.
Benim de yok. No, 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 no.
Bekle, geliyorum yanına.
Oğlum burayı temizlemişiz lan. Sadece bir tane şalkır kalmış.
Normaldir.
Abi beni vur. Vur beni. Aga. Ya. Aga bu çubukla çok güzel şeyler yapacağız.
Nerede o?
Ama bunu videoya çekmediğimiz zaman yapacağız. Neyse boş ver.
Yemek var mı?
Yemek, nakarat meyvesi var. Ama çok tehlikeli.
Ha, başka bir şey var.
Yok.
Hay anasını satayım. Yapma abi, yapma. Adam kendini vurdu. Abi bak, beni yukarı ışınla.
<laughs>
Beni yukarı ışınla. Anlamıyor musun? Beni yukarı ışınla.
Abi. Ya sen geldin benim önüme, ben sana bakmadım.
Tövbe estağfurullah. New, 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 new. Bak, beni yukarı ışınlayacaksın.
Oha Enderman.
Hayır.
Not WhatsApp bro.
Diye yanmıyor.
Basın.
Ya bro.
Bitirdiniz mi? Videoda mısınız?
Hı hı.
Evet.
Aha. Az kalsın.
Lan. Asist. Asist yaptın mı?
Hayır.
Boşmuş içerisi.
Aa, 18 dakika olmuş, hadi bay bay, görüşmek üzere.
Bay bay.